Herkese merhaba, ben Doktor Erkan Göksu. Bugün acil serviste şok hastasına yaklaşımı konuşacağız. Öğrenim hedefleri içerisinde şok nedir tanımını yapacağız. Şok tiplerinden ve kısaca patofizyolojisinden bahsedeceğiz. Nasıl tanıdığımızı ve kabaca da nasıl tedavi ettiğimizi konuşacağız. Şok dediğimiz durum dokulara yetersiz oksijen sunumu nedeniyle ortaya çıkan bir durum. Yani ve bu da hedef organ hasarı ile sonuçlanıyor. Normalde dokuya oksijen gönderebilmeniz için, yeterli oksijen sunabilmeniz için pompayı fonksiyonu yerine getiren kalbin fonksiyonunu doğru yaptığından emin olmamız gerekiyor. Onun dışında sonuçta eritrositler bir vasküler yapı içerisinde hareket ediyorlar. Vasküler yapının sağlam olması gerekiyor ve eritrositlerin de yeteri kadar oksijen taşıyor olabilmesi gerekiyor ve dokulara da oksijeni bu şekilde sunuyor. Şimdi aslında baktığımız zaman biz dokulara oksijeni nasıl sunuyoruz diye, dokulara oksijeni nasıl sunduğumuzda bir tanesi, komponentlerden bir tanesi az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi kardiyak debi. Kardiyak debinin formülünü hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Atım hacmi çarpı atım sayısıydı. Yani dokulara oksijen göndermemizi belirleyen şeylerden bir tanesi bu. Atım hacminin yetişkin bir hastada sol ventrikülün tek seferde attığı kan olduğunu biliyoruz ve bunun da 70-80 mililitre kadar olduğunu biliyoruz. Atım sayısı da dakikadaki kalp atım sayısı dinlenim durumunda 60 ila 100 arasında. 70 ile çarparsanız işte 4.2 litre gibi ya da 4.8 litre gibi, 100 ile çarptığınız zaman 7-8 litreleri bulan bir miktardan bahsediyoruz. Yani aslında kompanze edebiliyor, bunu gösteriyor. Ama bunun gösterdiği şeylerden bir tanesi dokulara oksijen sunmak istiyorsanız atım hacminin sağlayacak sağlam bir kalbe ihtiyacınız olduğunu bilmeniz gerekiyor. Onun dışında dokulara oksijen sunarken bir başka şey hemoglobin. Hepiniz biliyorsunuz eritrositlerde hemoglobin molekülü var. Hemoglobin molekülü de 4 tane oksijeni bağlıyor. Ve bu 4 oksijenden bir tanesini dokulara geldiğinde veriyor. Tekrar %75'i ile pulmoner artere, oradan akciğerlere geliyor. Oradan tekrar bir oksijen alıyor. Oksijeni yüklendikten sonra dokulara geliyor. Dolayısıyla hemoglobin değeri düşükse, mesela birazdan konuşacağımız hemorajik şoktan bahsedeceğiz, hipovolemik şoktan bahsedeceğiz. Hemoglobin miktarı bu anlamda önemli oluyor. Onun dışında oksijen satürasyonu önemli ve parsiyel oksijen basıncı önemli. Bunlar ise 1.39'da 0.03'te sabitler. Sonuçta baktığımız zaman yani sizin dokulara oksijen sunabilmek için sağlam bir kalbe, sağlam bir vasküler yapıya ve bunu taşıyacak elemanlara yani eritrositlere ihtiyacınız var. Burada da az önce konuştuğumuz durum söz konusu.
Peki şok dediğimiz zaman şok merkezde bulunuyor. Şokun farklı tipleri var. Bu önemli çünkü niye önemli? Tedavisi birbirinden farklı. Hastalarda kardiyojenik şok gelişebiliyor. Bu kalp yetmezliğine bağlı, akut miyokard enfarktüsüne, bazen bloklara bağlı meydana gelebiliyor. Hemorajik ya da hipovolemik lafı belki söylemek için biraz daha uygun. Hipovolemik şok olabiliyor. Hipovolemik şokun en sık gördüğümüz nedeni travmalar acil serviste. Onun dışında kanamalar, gastrointestinal sistem kanamaları, karaciğer sirozu olan hastalarda özofagus varis kanamaları ya da alt gastrointestinal sistem kanamaları hipovolemik şoka neden olabiliyor. Onun dışında yanıklar vücuttan sıvı kaybı neden olduğu için ki yanıkla ilgili yakın zamanda bir konuşmamız daha olmuştu. Bol miktarda sıvı kaybı söz konusuydu. Onun dışında üçüncü boşluğa kayıplar da hipovolemik şokla karşımıza çıkabiliyor. Bir başkası obstrüktif demek biraz daha uygun. Bunun içerisinde birden fazla hastalık durumu söz konusu. Bunlardan bir tanesi pulmoner emboli. Birazdan biraz konuşacağız. Kardiyak tamponat, tansiyon pnömotoraks, obstrüktif tarzda şok tablosu yaratabilen durumlar. Onun dışında distribütif şok dediğimiz durum var. Bunun içerisinde de iyi bildiğimiz durumlardan bir tanesi var. Sepsis ya daha doğrusu septik şok. Onun dışında arada gördüğümüz anafilaktik şok ve çok daha nadir gördüğümüz nörojenik şoku sayabiliriz. Baktığımız zaman şok tiplerine hipovolemik şokla karşı karşıya olabilirsiniz. Bir hastayla karşılaştığınız zaman şok tablosunda bu bir distribütif şok olabilir, obstrüktif şok olabilir ya da kardiyojenik şok olabilir. İsterseniz bir olguyla başlayalım. 59 yaşında bir erkek hasta göğüs ağrısı ve nefes darlığı şikayetiyle acil servise başvuruyor. Öyküsünde hastanın hipertansiyonu var. Vitallerine baktığınız zaman hastanın hipotansif olduğunu görüyorsunuz. 85'e 42 gibi bir kalp hızı var. Kan basıncı var. Kalp hızı ise 75 atım dakika. Solunum sayısı 32. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Yani solunum sayımız dakikada 12-16 olsa da 20'nin üzerini takipne gibi kabul etmek de fayda var. Ve oksijen satürasyonu da %82. Bunda da sınır olarak yetişkin hastalar için söyleyebileceğim değer %90. %82 bir oksijen satürasyonu var. Ve hastanın fizik muayenesine baktığınız zaman her iki akciğerde üst sonlara kadar hastanın ralleri var. Bir insanda ral olmasının sebebi birçok nedenle ral olabiliyor. Mesela pnömoni de ral yapabiliyor. Kalp yetmezliği de kişilerde ral yapabiliyor. Ama hani bu nasıl oluyor diye soracak olursanız şu alveolünüz, şu da pulmoner kapillerinizin olduğu yer. Burada da eritrositler var. Bir nedenden dolayı pulmoner kapillerdeki basınç artacak olursa sıvı alveollere geliyor ve alveollere geldiği zaman da her nefes alıp verdiğimiz esnada alveol içerisindeki sıvıda bir ses ortaya çıkıyor. Bunu da ral olarak duyuyoruz ve aynı zamanda bu hastada boyun venöz dolgunluğu var. Baktığınız zaman yaygın anterior MI olan bir hasta. Bu tipik kardiyojenik akut miyokard enfarktüsü sonrasında kardiyojenik şok gelişmiş bir hasta tablosu.
Sonuçta şok niçin ortaya çıkıyor? Kalp kendisinden beklenen fonksiyonu yerine getiremiyor. Vakti zamanında Frank Starling'in söylediği şey, kalp kendisine gelen kanı pompalar ama kardiyojenik şok tablosu geliştiği için sol ventrikül kendisine gelen kanı pompalayamadığı için kan hem geride birikiyor akciğerlerde ve dolayısıyla hastalarda ral ve boyun venöz dolgunluğu tablosunu görüyoruz. Aynı zamanda kalp afterload yani ard yükü sağlayamıyor. Böylece de dokulara yeteri kadar oksijen pompalayamıyor ve kardiyojenik şok tablosu ortaya çıkıyor. Kardiyojenik şok tablosu az önce de ifade ettik. Aritmojenik nedenlerle, mekanik nedenlerle ortaya çıkıyor ve maalesef mortalitesi de oldukça yüksek durumlardan bir tanesi. Peki vücudumuzda patofizyoloji anlamında baktığımız zaman ne oluyor? Aslında olan şey şu, normalde kalp pompaladığı zaman aferent arteriyole, yani aferent arteriyole kan geliyor. Fakat kardiyojenik şok tablosunda ya da diğer şok tablolarında aferent arteriyole kan gelmeyince makula densa bunu algılıyor ve makula densa bunu algıladığı zaman renin dediğimiz bir madde salgılıyor ve renin de karaciğerden salgılanan anjiyotensinojeni anjiyotensin 1'e çeviriyor. Ve anjiyotensin konverting enzim var. Hepiniz biliyorsunuz anjiyotensin dönüştürücü enzim. Bu hem akciğerde bulunuyor hem de böbreklerde bulunuyor. Anjiyotensin 1'i anjiyotensin 2'ye çeviriyor. Anjiyotensin 2 bir sempatik sinir sistemini aktive ediyor. Sempatik sinir sisteminin aktive olması demek kalbin kontraksiyonunu artırmaya çalışmak, kalbin hızını artırmaya çalışmak anlamına geliyor. Onun dışında vasküler yapılarda konstrüksiyon, yani vazokonstrüksiyon, damarlarda kasılmayı tetikliyor. Onun dışında böbrek üstü bezinde biliyorsunuz böbrek üstünde adrenal medülle var. Adrenal medülleden adrenalin ve noradrenalin salgılanmasını sağladığı gibi onun dışında korteksinden de böbrek üstü bezinin korteksinden de zona glomerulosa tabakasından da kortikosteroid salgılanmasını sağlıyor ve özellikle hipofizin arka bezinden de vazopresin özellikle V2 reseptörleri vasıtasıyla vazokonstrüksiyona katkıda bulunuyor. Yani bunların yapmaya çalıştığı şey ne? Tabloyu toparlamak adına bir süre için kompanze etmemizi sağlıyorlar. Temelde yaptıkları şey ne? Sempatik sinir sistemi aktive etmek, damarları kasmak şeklinde bir yaklaşım var. Kardiyojenik şok tablosunda da olsa hasta hipovolemik olabilir. Eğer böyle bir durum söz konusuysa hastaya intravenöz sıvı vermek ve gerekirse kan basıncını yükseltmek için norepinefrin gibi, dobutamin gibi, dopamin gibi ajanları kullanmak. Onun dışında intraaortik balon pompası dediğimiz bir yöntem söz konusu. İntraaortik balon pompasında anjiyografik yöntemle bir balon aortaya yerleştiriliyor ve ara ara bu balon şişiyor ve iniyor. Şiştiği zaman doğal olarak aortadan gelen akımı kesiyor ve akımı kestiği zaman basınç geriye doğru yansıyor. Böylece koroner perfüzyonu sağlayabiliyorsunuz. İntraaortik balon pompasının kullanamadığı durum aort yetmezliği varsa, çünkü aort yetmezliği varsa ve balon şişecek olursa bu sefer o kan olduğu gibi sol ventriküle gidecek. O yüzden intraaortik balon pompası bu hasta grubu için kontrendike. Onun dışında bildiğimiz bir şey var. Perkütan koroner girişim, yani tıkalı damarı ne kadar erken açıyorsanız miyokard dokusunu o kadar fazla koruyorsunuz.
O yüzden bu hastalarda anjiyografik yöntemlerle, bu yöntemle açılmayan ya da diğer damarlarında da sorun olan hastalarda koroner bypass bir seçenek olabiliyor. Onun dışında bu hastalarda kullanılabilecek başka yöntemler de var. Mesela sol ventrikül destek cihazları. Sol ventrikül destek cihazları esasen ön planda kalp yetmezliği ve kalp nakli bekleyen hastalar için bir yöntem olsa da bu hastalar için de kullanılabilecek durumlardan bir tanesi. Yaptığınız şey şu: sol ventrikülün apeksinden bir delik açıyorsunuz en kaba tabirle ve kanı, akciğerden gelen temiz kanı sol ventrikülden bir boruyla o açtığınız yerden bir pompaya yönlendiriyorsunuz. O pompada daha sonra kanı sıklıkla desenden aorta da bir delik açıyorsunuz bir başka boruyla. Böylece birleştiriyorsunuz. Bu sol ventrikül destek cihazı. Sol ventrikül destek cihazı böylece sol ventrikülün desteğine ihtiyaç görmeden uzun süre boyunca dolaşımın sağlanmasına katkı sağlıyor. Bu özellikle dediğim gibi kalp yetmezlikli hastalarda kullanılıyor ve genelde köprü tedavisi dediğimiz bir şey. Yani bazı hastalarda bunu nakile kadar geçen süre için sol ventrikül destek cihazı kullanılıyor. Bazı hastalarda ise ki maalesef kalp nakli sıkla yapılamayan nakillerden bir tanesi. Bazı hastalarda hayatlarının sonuna kadar sol ventrikül destek cihazıyla devam edebiliyorlar. Kardiyojenik şok hastalarında bir başkası, eğer geri döndürülebilir bir neden varsa ECMO cihazı kullanılabiliyor. ECMO'lar iki türlü. Venovenöz ECMO'lar ve venoarteriyel ECMO'lar var. Kardiyojenik şokta venoarteriyel ECMO kullanıyoruz. Büyük bir venden bir cihazdan geçirdikten sonra kanı, büyük venden aldığımız kanı artere veriyoruz. Yani femoral venden kanı alıp ECMO cihazının içerisinden geçirdiğiniz zaman hem oksijenizasyonunu sağlıyorsunuz kanın hem de dolaşımı sağlıyorsunuz ve daha sonra da femoral arteri ya da başka büyük bir arteri veriyorsunuz. Venoarteriyel ECMO katkı sağlayabiliyor. Ama dediğim gibi hala mortalitesi yüksek durumlardan bir tanesi kardiyojenik şok. Bir başka olgudan bahsetmek istiyorum. Bu da 64 yaşında bir kadın hasta. Halsizlik ve nefes darlığı ile acil servise başvuruyor. Hastanın özgeçmişinde meme tanısı var. Baktığınız zaman kan basıncı 84'e 54 mm civa. Yani hasta hipotansif, nabızı 132, solunum sayısı 26, ateş 36.9, oksijen satürasyonu %88. Yine %90'ın altında bir oksijen satürasyonu var hastanın. Kan basıncına baktığınız zaman da hasta hipotansif ve aynı zamanda taşikardik. Özellikle bir onkoloji hastasıyla karşı karşıyaysanız onkoloji hastalarının hastalığın doğası itibariyle bazı durumlara yatkın olduğunu bilmek gerekiyor. Onlardan bir tanesi perikardiyal efüzyon ve bazı hastalarda da perikardiyal tamponat. Normalde biliyorsunuz kalbin çevresinde visceral ve parietal perikard bulunur.
Şimdi normalde onkoloji hastalarında şöyle kalbi interventriküler septumu görmeye çalışacak olursak şurası sol ventrikül olsun. Şöyle çizmeye çalışayım. Şurada da sağ ventrikülü çizmeye çalışayım. Sağ ventrikülün duvarı ince olduğu için hastada tamponat meydana geldiği zaman burada oluşan basınç buradaki basıncın üzerine çıkacak. Yani öyle olduğu zaman da artık sağ ventriküle kan gelmeyecek. Bir başka durum ise pulmoner emboli. Şöyle baktığımız zaman aşağıdaki tomografi görüntüsüne şuradaki gördüğünüz asenden aorta, şurada gördüğünüz desenden aorta opaklaşmış. Şurada gördüğünüz yapıda truncus pulmonalis, yani pulmoner arter. Pulmoner arterin şurada gördüğünüz gri yapılar var. Bu gri yapılar pulmoner emboli. Yani eğer yeteri kadar büyüklükte bir emboli gelip pulmoner arterin tam ayrıldığı yere yapışacak olursa bu durumda ön yük ortadan kalkıyor. Ve ön yük ortadan kalktığı için de kişilerde obstrüktif şok tablosu ortaya çıkıyor. Özellikle bir onkoloji hastasıyla karşı karşıyaysanız bu iki şeyi mutlaka düşünmek gerekiyor. Eğer hasta hipotansifse, taşikardikse, bazen nefes darlığı ile beraber plöritik göğüs ağrısı da eşlik edebilir. Bazen tablo biraz daha aşikardır. Hastanın bacağında çap farkı vardır, ağrısı vardır ve alt ekstremite venöz Doppleri ile femoral vendeki ya da iliak vendeki trombüsü görebilirsiniz hastalarda. Ya da bazen çok daha nadiren ortaya çıkar ama sağ ventriküldeki trombüsü görebilirsiniz hastalarda ve böylece pulmoner emboli tanısını koyabilirsiniz. Aynı şekilde ultrasonla perikardiyal efüzyon ve sağ ventrikül dolumunu bozuyorsa perikardiyal tamponat tablosunu hızlı koyabilirsiniz. Üçüncü bir tablo ise, tablo tansiyon pnömotoraks dediğimiz tablo. Normalde akciğerin çevresinde bir zar var. Bu zar visceral perikard diyebiliyoruz ve plevra diyebiliyoruz ve parietal plevra. Pnömotoraks meydana geldiğinde kişilerde her nefes aldığında içeriye hava girip nefes verdiğiniz hava çıkmıyorsa tansiyon pnömotoraks tablosu ortaya çıkar. Tansiyon pnömotoraks tablosunda tablo devam ettiği ve ilerlediği için sonrasında büyük damarların bükülmesi neden olur. Ve yine ön yükün ortadan kalkması tablosu ortaya çıkar ve kişilerde tansiyon pnömotoraks olur. Obstrüktif şok yapan nedenlere bir daha bakacak olursak masif pulmoner emboli, kardiyak tamponat, tansiyon pnömotoraks. Peki tedavi ne yapıyoruz? Eğer hastada masif pulmoner emboli varsa, kontraindikasyonu yoksa antikoagülasyonla beraber, anfraksiyon heparinle beraber IV trombolitik tedavi veriyoruz.
Eğer hastada kardiyak tamponat tablosu varsa perikardiyosentez ve sonrasında belki pigtail kateter yerleştirip oradaki sıvının drenajını sağlamak. Eğer hastada tansiyon pnömotoraks tablosu varsa da 5. interkostal aralıktan iğne ya da parmak torakostomi yapmak, daha sonra da tüp torakostomi yapmak sorunu hastalarda çözecektir. Üçüncü olguya bakacak olursak 32 yaşında kadın hasta araç içi trafik kazası nedeniyle acil servise getiriliyor. Hikayesi net değil. Glasgow Coma Skoru 8. Muhtemelen kafa travması eşlik eden bir hasta. Hasta hipotansif, taşikardik, solunum sayısı düşük. Oksijen satürasyonu %98. Akciğerinde de herhangi bir dinleme bulgusu yok. Bir kural var, o da şu. Travma hastalarında aks ispat edilinceye kadar hastada eğer bir şok tablosu düşünüyorsanız bu hemorajik şok olması ya da bir şok tablosunu dışlamanız gerekiyorsa bunun hemorajik şok tablosunu dışlamak olduğunu hiç ama hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Hemorajik şokta ne oluyor? Azalmış intravasküler hacim nedeniyle aslında kalp sağlam olabilir ama ön yük ve ön yük azaldığı için doğal olarak art yükün de azaldığı bir durum söz konusudur. Daha önceden hemorajik şokta sıklıkla kristaloid tedavisini kullanıyorduk. Ama aslında bakacak olursanız hemorajik şokta ortaya çıkan tablo ne? Hemorajik şokta ortaya çıkan tablo kan kaybı. Dolayısıyla da kaybettiğimiz şeyi yerine koymak lazım. Mantıklı olan o. Yıllar içerisinde kristaloidlerden, yani kristaloid sıvı vermekten mümkün mertebe kaçınmaya başladık. Ve yıllar öncesinde tam kanın raf ömrü kısa olduğu için kan elemanlarını ayırarak saklamayı keşfetmişler ve o şekilde daha pratik bulmuşlar. Eritrosit konsantreleri, taze donmuş plazma ve trombosit diye kan elemanlarını ayırıyoruz. Ama insanlar kanadığı zaman bu üç komponenti birden kanıyorlar. Dolayısıyla yapmak gereken de bu üç komponenti vermek. Şimdilerde biraz daha fazla tam kan vermek ya da masif transfüzyon yapılması gereken hastalarda 1-1-1, yani eritrosit 1 veriyorsanız taze donmuş plazma da bir tane verin, trombosit de bir tane verin mantığı gelişti. Onun dışında hemorajik şokta kanama yerini bulmanız gerekiyor. Nereye kanayabilir insanlar? Toraks boşluğuna kanayabilir. Yani visceral ve parietal plevra arasında kanayabilir. Dolayısıyla bu bölgeye bakmak gerekiyor. Onun dışında abdomene kanayabilir. Abdomene bakmak gerekiyor. Pelvis de keza içerisinde koyuyorum. Onun dışında uzun kemikler var. Uzun kemiklere dikkat etmek gerekiyor. Özellikle femurda ikilikçe kanayabilir. Dördüncü bir yer daha var insanların kanadıkları. O da sokak. Yani ambulans gelinceye kadar ya da sağlık personeli gelinceye kadar vasküler yapılardaki hasarla dolayı hasta dışarıya da kanabilir. Ve eksik olanı da yerine koymak, daha sonrasında da bazı hastalar için hasar kontrol cerrahisi uygulamak önerilen yöntem. Bir başka şok tipi distribütif şok. Distribütif şokta olan şey vazodilatasyon meydana geliyor. Yani şok tablosunu <clears throat> bir su değirmenine benzetecek olursak <clears throat> Bir su değirmeni var. Bir dereden su geliyor. Su değirmeni döndürüyor ve sonra da su yoluna devam ediyor. Eğer su değirmenine gelen suyun önüne bir set koyacak olursak obstrüktif şok tablosu ortaya çıkıyor. Yani pulmoner emboli tablosu ortaya çıkıyor. Tansiyon pnömotoraks tablosu ortaya çıkıyor. Ya da perikardiyal tamponat tablosu ortaya çıkıyor. Eğer su değirmeninin kendisinde bir sorun varsa kardiyojenik şok tablosu ortaya çıkıyor. Su değirmeninden sonra eğer derinin yatağını genişletecek olursanız aslında görece bir sıvı kaybı ortaya çıkıyor. Aslında bir tür sistemik vasküler direncin azalması tablosu ortaya çıkıyor. İşte distribütif şok dediğimiz tablo da bu. Distribütif şok yaratan nedenlere baktığımız zaman septik şok bunlardan bir tanesi. Anafilaktik şok bir başkası, nörojenik şok da bir başkası. Anafilaksideki tabloyu hepimiz biliyoruz. Anafilakside olan şey bir antijenle karşılaşıyoruz ve vücudumuz buna karşı immünoglobulin E yapısında antikorlar üretiyor. Ve bu antijenle tekrar karşılaştığımız zaman antijen bu antikorlara çapraz bağlanıyor ve ondan sonrasında mast hücreleri degranüle oluyor. Mast hücrenin içerisindeki özellikle histamin vazodilatasyon neden oluyor. Yani sıvı damar dışına çıkmaya başlıyor. Ciddi ödem tablosu ortaya çıkıyor. Çünkü ürtiker, mukoza ve submukozada ödem tablosu ortaya çıkıyor. Bu hastaların tedavisinde adrenalinden faydalanıyoruz. Alfa agonistik etkisinden faydalanıyoruz. Onun dışında sıvı tedavisi veriyoruz bu hastalara. Onun dışında hava yolunu hızlı sağlamak gerekiyor bu hasta grubunda. Nörojenik şok tablosunda ise travma sonrasında ortaya çıkıyor nörojenik şok tablosu ve sempatik, normalde otonomik sinir sistemini biliyorsunuz. Sempatik ve parasempatik sinir sisteminin ortaklığından oluşuyor. Ve nörojenik şok tablosunda sempatik sinir sistemi devre dışı kalınca parasempatik sinir sistemi dominant hale geliyor ve sonrasında da yine vazodilatasyon, distribütif şok tablosuyla karşılaşabiliyoruz. Septik şok tablosunda da mikroorganizmaların enfeksiyonu sonrasında sistemik vasküler direnç azalıyor ve sistemik vasküler direnç azaldığı için de distribütif şok tablosu ortaya çıkıyor. Klinik seyrine baktığımız zaman hani az önce bahsetmiştik. Makula densadan renin salgılanıyordu, anjiyotensinojeni, anjiyotensin 1, sonra anjiyotensin 2 oluyordu, bir etkileri vardı. Normalde vücudumuz neyle karşılaşırsa karşılaşsın bir kompansasyon aşaması var. Kompansasyon aşamasındaki klinik bulgu da çok özgül değil. Çok spesifik bulgular ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla da şüpheyi yüksek tutmak bu anlamda önemli. Ama daha sonra kompansasyon aşaması geçip dekompansasyon aşaması başladığı zaman hastalarda bilinç değişikliği, hipotansiyon, deri değişiklikleri, taşikardi, hipoksemi gibi tablolar ortaya çıkıyor. Kompansasyon aşamasını tanımak zor ama tedavi etmek bu aşamada hastayı oldukça kolay. Ama dekompansasyon aşamasında ise hastayı tanımak kolay ama aksine tedavi etmek zorlaşabiliyor.
Şok tablosu dediğimiz zaman ya motorda arıza vardır, yani kalbi kastediyorum, ya borularda arıza vardır, vasküler yapıları kastediyorum, ya da tankta, yani kan elemanlarının miktarında bir sorun vardır. Bu üç tabloya bakarak kolaylıkla ulaşabiliriz. Motordan kastettiğim tablolardan bir tanesi kardiyak tamponat, bir başkası pulmoner emboli, bir başkası da akut miyokard enfarktüsü. Kardiyak tamponattan bahsettik. Hani Beck triadından bahsettik ama Beck triadı acil servis için çok da kullanışlı bir şey değil. Çünkü kalp seslerinin derinden gelmesi gerekiyor. Acil servisin o kalabalık ve gürültülü ortamında bunu duymak çoğu zaman zor oluyor. Boyun venöz dolgunluğu bence iyi parametrelerden bir tanesi ama çok sık baktığımızı düşünmüyorum. Hipotansiyonda hastalardaki tablolardan bir tanesi oluyor. Ama onun dışında kardiyak tamponatta ortaya çıkan şeylerden bir tanesi EKG çektiğiniz zaman düşük voltaj görebiliyorsunuz. Arada sıvı olduğu için düşük voltaj görebiliyorsunuz. Ve sıvının içerisinde de kalbin sarkaçvari hareketlerinden dolayı bazen bir QRS geniş, bir şey geniş değil, yüksek, bir tanesi düşük olabiliyor. Buna da elektriki alternans diyoruz. Bu tabloyu görebiliyoruz. Ama tanıyı koyarken ultrasondan faydalanıyoruz. Yatak başı ekodan faydalanıyoruz ve perikardiyal efüzyon tanısı koyuyoruz. Daha sonra da sağ ventrikülün dolumunu engelliyorsa da o zaman da hastaya tamponat diyoruz. Pulmoner embolinin tanısında CT anjiyodan faydalanıyoruz. Ama dediğim gibi hasta hipotansif, bacağında şişlik var ve femoral veninde trombüs, iliak veninde trombüs tespit ettiniz, sağ ventrikülde trombüs tespit ettiniz. O zaman CT anjiyoya ihtiyacınız yok. Hastada masif pulmoner emboli deyip tedaviye geçebilirsiniz. Miyokard enfarktüsünde de dediğim gibi ekoda duvar hareket kusuru bozuklukları görürsünüz. Daha önceden böyle bir sorun olmayan hastada ve EKG'de ST elevasyonlarını görürüz. Depo ile ilgili sorunlar hipovolemi olabilir. Üçüncü boşluğa kaçış olabilir. Üçüncü boşluğa kaçışa bakmak lazım. Dehidratasyon olup olmadığına, GİS kanaması, ektopik gebelik, intraabdominal kanama, bunları değerlendirmekte fayda var. <clears throat> Borularla ilgili anafilaktik şok tablosu olabilir. Anafilaksi de biliyorsunuz deri ve mukoza tutulumuyla beraber ya kardiyovasküler sistem ya solunum sistemi ya gastrointestinal sisteminden bir tanesinin tutulumu söz konusu oluyor. Septik şokta da sistemik vasküler direnç azalıyor. Dolayısıyla hastalarda enfeksiyon tablosuyla beraber görece bir dehidratasyon, hipovolemi tablosu ortaya çıkıyor. Bazen de damar yapısıyla ilgili aort rüptürü ya da anevrizması olabiliyor. Özet olarak söylemem gerekirse şoku erken tanıdığımız zaman fark yaratmamız mümkün. Etiyolojiyi belirlemek tedavi şeklini de belirliyor. Dolayısıyla etiyolojiyi belirlerken motorda mı yoksa depoda mı yoksa borularda mı sorun olup olmadığını değerlendirmekte fayda var. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.